Ne? Ferit hasta! Senden saklıyordu, hasta! Ölüyor!
Pelin'in, Seyran'a onun hastalığı hakkında bilgi sahibi olduğunu söylemesi, Seyran'ı derin bir şaşkınlığa sürükledi. Seyran, bu beklenmedik açıklama karşısında ne yapacağını bilemezken, bu gelişme onların arasındaki ilişkiyi de farklı bir boyuta taşıdı. Seyran ve Pelin, bu olay sonrasında birbirlerine daha fazla güven duymaya ve yardımlaşmaya başladılar. Pelin'in bu samimi itirafı, Seyran'ın kendisine olan güvenini artırdı ve Pelin'e karşı duyduğu minnettarlıkla birlikte daha da yakınlaştılar. Bu sırada Ferit, sevdiklerini koruma arzusuyla dolup taşarak daha güçlü olmaya karar verdi. Kendisine çizdiği bu zorlu yolda ilerlerken, en büyük destekçisi ise Kont Ziya oldu. Kont Ziya, Ferit'e sadece destek olmakla kalmadı, aynı zamanda ona hayata dair önemli tavsiyeler de verdi. Ferit, bu tavsiyeler doğrultusunda değişmeye ve güçlenmeye başladı. Kont Ziya'nın rehberliğinde, Ferit adeta bambaşka birine dönüştü. Bu değişim, Ferit'in davranışlarına ve tavırlarına da yansıdı. Ancak Ferit'teki bu büyük değişim, Seyran'ın hiç hoşuna gitmedi. Seyran, Ferit'in yeni haliyle nasıl başa çıkacağını bilemez hale geldi ve bu durumdan rahatsızlık duymaya başladı. Seyran, Ferit'in Kont Ziya'nın etkisiyle geçirdiği değişim karşısında çaresiz hissederek durumu Halis Ağa'ya bildirmeye karar verdi. Seyran'ın bu hamlesi, Kont Ziya ve Halis Ağa'yı karşı karşıya getirdi. İki güçlü karakter arasında yaşanan bu sürtüşme, olayların seyrini değiştirdi. Halis Ağa, bu kötü gidişata bir son vermek gerektiğini fark ettiğinde, Korhan ailesinin üyelerini cezalandırmak için kimsenin tahmin edemeyeceği kadar büyük bir plan hazırladı. Halis Ağa, hazırladığı bu kapsamlı planı devreye sokarak duruma müdahale etmeye karar verdi. Halis Ağa'nın sona sakladığı büyük sürpriz, herkesin beklediğinden çok daha çarpıcı oldu ve tüm karakterleri derinden etkiledi. Bu şok edici gelişme, sadece Seyran ve Ferit'i değil, aynı zamanda çevrelerindeki herkesi şaşkınlık içinde bıraktı. Seyran, bu karmaşık olaylar dizisinde yaşam ve ölüm arasındaki ince çizgide yürümeye başladı. Hayatının en zorlu dönemlerinden birini yaşayan Seyran, her an her şeyin değişebileceği bir belirsizlik içinde kaldı. Tüm bu yaşananlar, ilişkileri derinden sarsan ve karakterlerin hayatlarında dönüm noktası oluşturan bir dizi olayı beraberinde getirdi.